Evet. Hala durmadı. Artık üşüyorum. Hiç mi bitmez bu yağmur? Sanırım artık üstümü kapatabilirim. Ah! Evet. Çok ıslandım artık. Aa, yağmur durmaz mı? Daha geniş bir alanım olabilir. Evet. Şimdi yağmurun durmasını bekleyeceğim. Bu iş geçmez mi ya? Günlerdir yağmur yağıyor ve ben hala bunun durduğunu göremiyorum ya. Odunlarım sırılsıklam oldu. Üstüme bile su damlıyor. Aman tanrım. Islandılar.
Ama böyle kalacağım sanırım. Yeter, ben buradan ayrılıyorum. Sanki her yerde yağmur yağıyormuş gibi. Neylere takılıyorum ben? Bug mı var? Oh. Damla yapraklarıymış. Burada acaba güvende miyim? Hiç bilmiyorum. Bu biyom. Sanırım burası bir biyom gibi bir şey. Aa, takılıp duruyorum ha. Kafama fırlıyor. Burası gerçekten artık sıkmaya başladı. Aa, biraz fazla evime geri mi dönse? Tamam, geri dönüyorum. Fazla uzaklaşmışım. O zaman kaçmaya devam etmeliyim. Bir faydası olmayacak. Kendimi bir gigabyte'mış gibi hissediyorum. Oh, sonunda yağmur durdu. Dünyanın bir ucundan diğer ucuna gitmişim gibi. Artık kuruyabilirim sanırım. Kıyafetlerim de kuruyabilir sonunda. Bütün her yerim ıslandı. Popom bile ıslandı. Uy, çok iğrenç. Buradaki popom gerçekten çok kötü. Yuhuu! Oh, oh, oh. Yağmur devam edecek mi acaba orada? Hiçbir fikrim yok. Ben zaten istemiyorum da. Ah! Bir yavru. Çok tatlı.
Burada acaba garip mi görünüyorum? Yılaf. Ah. Ah. Ah, yanıyorum. Ah. Yanıyorum. Ah. Ah. Gene mi o bug oldu ve o ses neydi? Gene mi yağmur? Burada çiseliyor. Ah! Her biyomda yağmak zorunda mı? Hadi ama. Güneş açmıyor. Ah! Bu da ne böyle? Aa, inekmiş özür abi. Tamam tamam. Niye yağmur yağıyor? Her yerde yağmur yağmasından hoşlanmıyorum. Üşüdüm artık. Kurudum diye seviniyorum. Burada uzman değilim ha. Boş ver. Dolanayım. Aa, her yerde yağmur yağıyor. Ben sıkıldım. Bunlar da her şeye korkuyor. Aman tanrım. Bir mangrove. Ne? Dünyanın ucunu mu dolaştım ben şimdi? Au. Ah. Sanırım devam edeceğiz.